A B S, Anti-Lock Brake sisteminin kısaltılmışıdır. Lastiklerin fren anında kilitlenerek aracın kontrolden çıkmasını önler. Sistem fren disklerini sıkıp bırakarak tekerleklerin bloke olmasını önler ve araca yön verme kabiliyetimizi koruruz. Olayı anlatmak gerekirse önümüze bir engel çıktığında refleks olarak ani fren yaparız. Ani fren yaptıktan sonra ise fren pedalında bir titreşim hissederiz ki bu da A B S sisteminin çalıştığını gösterir. Ayrıca bir de ses gelir. Ee, bu ses de sizi sakın korkutmasın. Dediğim gibi bu sistemin çalıştığını gösterir. Bundan sonra yapmamız gereken önümüze çıkan engelin sağında ve solunda hangi tarafında müsait bir alan varsa kendimiz için o yöne direksiyonu kırarak aracımızı o yöne yönlendirmek olacaktır. Böylece o cisme çarpmadan güvenli bir şekilde aracımıza yol vererek kazadan kurtulmuş oluruz. Eğer aracımızda A B S yoksa ne olur onu anlatayım size kısaca. A B S yoksa önümüze engel çıktığında freni eğer köküne kadar basarsak aracımız kızaklama tabir edilen tekerleklerin, e, kilitlenmesi olayıyla karşılaşır. Bu da bundan sonra da aracımıza yön vermemiz bizim için çok zor olur. Direksiyonu sağa veya sola kırsak dahi aracımız bu yönlerden hiçbirine gitmeyecektir. Dümdüz o engele doğru devam edecektir. Eğer engel uzaktaysa, yeteri kadar uzaktaysa çarpmadan belki durabiliriz. Ama eğer yeteri kadar uzakta değilse o zaman, e, kaçınılmaz son kaza meydana gelecektir. O yüzden A B S'li araçlar daha güvenli ve aracı istediğimiz yöne yönlendirebilme kabiliyetiyle bize daha güvenli bir sürüş imkanı sunar. Ancak şunu unutmamak lazım. A B S sistemi aracımızı daha kısa mesafede durdurmaz. Bunu sakın unutmayın. A B S sistemi daha kısa mesafede durmamızı sağlamaz. Tam tersi mesafe daha uzayacaktır. Çünkü fren balataları diski sıkıp bıraktığı için duruş mesafesi uzayacaktır. Bunun için de her zaman söylediğimiz gibi önümüzdeki araçlarla emniyet mesafesini iyi korumamız lazım. Önemli olan bu mesa-, mesafeyi korumak ve dikkatli bir şekilde araç kullanmak. Önümüze herhangi bir şeyin çıkabileceğini önceden algılamak için bütün konsantra-, konsantrasyonumuzu yola vermemiz lazım. Cep telefonu, radyo, teyp ya da yanımızdakilerle konuşarak dikkatimizi dağıtmamamız gerekiyor. İşte bu durumda tam bir konsantrasyon halinde aracımızda A B S varsa, istem dışı önümüze bir şey çıkarsa bu durumda fren pedalına köküne kadar basacağız. Ayağımızı hiç kaldırmayacağız. A B S devreye girecek ve gördüğümüz en boş noktaya aracımızı yönlendireceğiz ki bu cisimden kaçalım ve güvenli bir şekilde duralım. A B S sistemi oldukça faydalı bir sistemdir. Ancak onu da yine doğru kullanmak gerekiyor. İşte bu yüzden de eğitim şart. İşte bu yüzden eğitim şart diyoruz ve bu sistemlerin nasıl çalıştığını, aracımızın nasıl refleks verdiğini öğrenmek için bu işin uzmanı olan kişilerden eğitim almalıyız diyoruz. Gerek yurt içinde gerekse yurt dışında bu eğitimi veren yerler var.